Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Risale-i Nur'da Leyle-i Kadir nasıl anlatılmış? Bu hususu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakim-i Mutlak şu dar tecrübe ve meydan-ı imtihanda çok mühim şeyleri kesretli eşya içinde saklıyor. O saklamakla çok hikmetler, çok maslahatlar bağlıdır. Mesela Leyle-i Kadri, umum Ramazan'da saat-i icabe-i duayı Cuma gününde, makbul velisini insanlar içinde, eceli ömür içinde ve kıyametin vaktini ömrü dünya içinde saklamış. İnsanlarda veli, Cuma'da dakikay icabe, Ramazan'da Leyle-i Kadir, Esma-i Hüsna'da ismi azam, ömürde ecel meçhul kaldıkça sair efrat dahi kıymettar kalır, ehemmiyet verilir. Rivayet-i sahiha ile Leyle-i Kadri nısfı ahirde, hususan aşrı ahirde arayınız. Ferman etmesiyle bu gelecek geceler seksen küsür sene bir ibadet ömrünü kazandıran Leyle-i Kadir'in gelecek gecelerde ihtimali pek kavi olmasından istifadeye çalışmak böyle sevaplı yerlerde bir saadettir. Hadis-i şerifin sırrıyla Ramazan-ı Şerif'in nısfı ahirinde, hususan aşırı ahirde, hususan tek gecelerde, hususan yirmi yedisinde seksen küsür sene bir ibadet ömrünü kazandırabilen Leyle-i Kadir'in ihyasına ve her biriniz umum nur talebeleriyle beraber hususan bu biçare çok kusurlu, hasta, zayıf kardeşinizi hissedar etmenizi ve her birinizin dualarınızın binler manevi aminlerin teyidiyle dergah-ı ilahide kabul olmasını rahmet ilahiyeden manevi aminlerin teyidiyle dergah-ı ilahide kabul olmasını rahmet ilahiyeden niyaz ediyoruz. Yarın gece Leyle-i Kadir olmak ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müçtehitler o geceye Leyle-i Kadir'i tahsis etmişler. Hakiki olmasa da madem ümmet o geceye o nazarla bakıyor, inşallah hakiki hükmünde kabule mazhar olur. Kur'an-ı Hakim'in her bir harfinin bir sevabı var. Her bir hasenedir. Fazlı ilahiden o harflerin sevabı sümbüllenir. Bazen on tane verir, bazen yetmiş, bazen yedi yüz, Ayetül Kürsi harfleri gibi, bazen bin beş yüz, Sure-i İhlas'ın harfleri gibi, bazen on bin, Leyle-i Berat'ta okunan ayetler ve makbul vakitlere tesadüf edenler gibi ve bazen otuz bin, mesela haşhaş tohumunun kesretli misüllü Leyle-i Kadir'de okunan ayetler gibi ve o gece bin aya mukabil işaretiyle bir harfinin o gecede otuz bin sevabı olur anlaşılır. İşte Kur'an hakim tezaufu sevabıyla beraber elbette muvazeneye gelmez ve gelemiyor. Ramazan'ın sıyamı dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Ramazan-ı Şerif'te sevap-ı amal bire bindir. Kur'an Hakim'in nassı hadis ile her bir harfinin on sevabı var, on hasene sayılır. On meyve-i cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil bin ve Ayetül Kürsü gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir ve Leyle-i Kadir'de otuz bin hasene sayılır. Evet, her bir harfi otuz bin baki meyveler veren Kur'an Hakim öyle bir nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. O kutsi defterin en mükemmeli kırk vecihle mucize ve her dakikada hiç olmazsa yüz milyonun dillerinde gezen, nur serpen ve her bir harfinde asgari olarak on sevap ve on hasene ve bazen on bin ve bazen Leyle-i Kadir sırrıyla bir harfine otuz bin hasene ve meyve-i cennet ve nuru berzah veren Kur'an-ı Mucizül Beyandır. Hem şuhuru selasede, hususan leyali meşhurede, hem Ramazan'da, hususan Leyle-i Kadir'de dua etmek kabule karin olması rahmet ilahiyeden kaviye memuldür. Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakimin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey, bekanın cilvesine mazhar olur. Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır ve madem bu fani ömrü baki ömre tebdil eden bir çare var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür. Elbette insaniyeti sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bir fiile çevirmeye çalışacak ve tevfiki hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız, lillah, li veçhillah, li eclillah, rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. Bu hakikata işareten Leyle-i Kadir gibi bir tek gece seksen küsur seneden ibaret olan bin ay hükmünde olduğunu Nas-ı Kur'an gösteriyor. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerif'in Leyle-i Kadir'ini umumunuza bin aydan hayırlı eylesin. Amin. Ve seksen sene bir ömrü makbul hükmünde hakkınızda kabul eylesin. Amin. Cenab-ı Hak onların ve bizlerin hakkımızda bu Ramazan'daki Leyle-i Kadrimizi bin aydan hayırlı ve bin ay kadar medar sevap eylesin. Ümmeti Muhammediye'ye saadet ve selamet versin. Amin. Değerli dostlarım, bu metinler, sözler, mektubat, şualar, Emirdağ lahikası, lemalardan alınmıştır. Rabbim Kur'an'ı ve sünneti gerçek manada anlamaya, Müslümanım diyen herkesin hakiki Müslüman olmak için gayret etmesine ve Müslüman olmasına, güzelliklerin yaşanması adına gayret etmeye bütün dinleyicilerimizi, sevdiklerimizi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.